Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Love from gider, gider. Hepinizi toplasa kaç adam eder? İki kim, kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider. Kardeş biraz sus. Nereye kadar? Sen de her söz yatıya kadar. Nereden çıktın bro? Kimse bilmiyor. Sahte o tapun, inşaatta topun. Yoktun burada var sanki vura Paris Aşkın rap hep yok yerime varis <laughs> Rapimi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir denesen ah Ama bak ben acımam ah Koluna <laughs> bak hadi bu da bir parodi yalana dolana pes Orada burada rap ede bu kadar kendinin <laughs> önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rapimi kaldı ki priminiz Kafım ona da Kaç adam eder, kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 la, la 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 Beni duyunca hemen kulağını tıkar La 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 la, la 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 Bakın diyorlar rap'e balon hey. Biçeriz popuna don hey. Bizimki listede en önde duruyor patlar elinde popun Bu kalemun hey. gibi değişen o kodumunun Konumunun hey. rap geliyor panik olun Rap vuruyor ayık olun Ağrıçtan işte gazeli mavalı kes hey. ey Bizde posta hızlı havalı fast pay Best day hey. hey. işimiz adımız rest pay hey. Kafamız minimum stress day hey. Oturur yazarız deste hey. Koluna hey, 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 hey. bak hadi bu da bir parodi yalan Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Ki kim, kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider, buna da gider Kaç adam eder, ki kim, kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 la, la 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 la. Beni duyunca hemen kulağını tıka La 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 la, la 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 Rap'i duyunca hemen kulağını tıka